Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol, ilçeye bağlı 32 merkez mahalle muhtarı ve bürokratlarla bir araya geldi.
Haliliye Belediyesi tarafından Haliliye ilçesine bağlı 32 merkez mahallenin muhtarı ve bürokratlarla istişare toplantısı düzenlendi. Toplantıya Başkan Fevzi Demirkol, Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, Milletvekili Mahmut Kaçar, Vali Yardımcısı Ahmet Yıldız, AK Parti Haliliye İlçe Başkanı, bürokratlarla merkez mahallelerin muhtarları katıldı.
Devletle
Haliliye için muhtarlarımızla, bürokratlarımızla hep birlikte çalışmamız gerekiyor diyen Başkan Demirkol, bu çalışmalarda muhtarlara büyük görevler düştüğünü söyledi.
muhtarlık. Bu bakımdan muhtarlarımıza önemli bir görev düşüyor. Bundan biz muhtarlarımızın hizmet ederken hayatını kolaylaştırmak ve halkımızın en güzel şekilde hizmet almasını temin etmek için biz de belediye olarak anlayışımız şu: eğer muhtarımız mahallede güçlü ise biz de güçlüyüz. Muhtarımız o mahallede rahat ise o zaman biz de rahatız. Çünkü hepimiz insanımıza hizmet etmek için oradayız. Bununla ilgili olarak da biz Haliliye bölgesindeki 169 muhtarımıza birer bilgisayar takdim ettik. Haliliye bölgesindeki insanlarımızın en mutlu insanlar, en mutlu bir halk olmasını temenni ediyoruz. Çalışmalarımız o doğrultuda.
Kırsal mahallelerde de 34 kültür evi inşaatını sürdürdüklerini hatırlatan Başkan Demirkol, bu çalışmaların da kısa sürede tamamlanacağını bildirdi. Vali Yardımcısı Ahmet Yıldız ise muhtarların yerel yönetimde çok önemli bir göreve sahip olduğunu, bu nedenle de muhtarlarla istişareler yapılması gerektiğini kaydetti.
Maden ilçesinde kaymakam olarak görev yapıyordu. Toplantıyı düzenlediği için başta belediye başkanımıza katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, Haliliye ilçesinin en büyük ilçe olduğu ve kente gelen misafirlerin en çok zamanı Haliliye'de geçirdiğini kaydetti.
Yani gezmiş olduğu en fazla ilçelerinden bir tanesi Haliliye.
Bugün burada
Toplantıda konuşan Milletvekili Kaçarsa, Haliliye ilçemizin ve Şanlıurfa'nın meselelerini, mevcut durumu ve gelecek planları muhtarlarla birlikte değerlendirdiklerini ifade etti.
Gerek milletvekili olarak hükümet adına, gerek yereldeki idareciler olarak Sayın Valimiz, gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımız, Milli Eğitim, Sağlık, başta olmak üzere bütün kamu kurumlarının temsilcileriyle birlikte Mevcut durumumuzu ve gelecek projeksiyonumuzu birinci elden gerçekten demokrasinin en önemli mihenk taşı olan muhtarlarımızdan bu akşamı birlikte değerlendirelim istedik.
Toplantı konuşmaların tamamlanmasıyla Haliliye Belediyesi'nin yaptığı bazı çalışmaları anlatan sinevizyon gösteriminin ardından karşılıklı görüş alışverişiyle sona erdi.
Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol, Haliliye ilçesine bağlı 32 merkez mahallenin muhtarı ve bürokratlarıyla bir araya geldi. Haliliye ilçesinin ele alındığı toplantıda konuşan Demirkol, Haliliye halkının refahı için hep birlikte çalışmaları gerektiği vurgusunu yaptı.
Haliliye Belediye Başkanı Fevzi Demirkol, Haliliye ilçesine bağlı 32 merkez mahallenin muhtarı ve bürokratlarıyla bir araya geldi. Düzenlenen toplantıya Fevzi Demirkol, belediye meclis üyeleri, Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, Milletvekili Mahmut Kaçar, Vali Yardımcısı Ahmet Yıldız, Kamu Hastaneleri Genel Sekreteri Cihan Erkmen, Halk Sağlığı Müdürü Yaşar Şimşek, bürokratlarla merkez mahallelerin muhtarları katıldı. Fevzi Demirkol, mahalle muhtarlarıyla belediyenin ortak çalışmalarının önemini anlattı.
Muhtarlarımız halkımızın devletle ilk karşılaştığı kurum ve kuruluşları temsil ediyor. Bu bakımdan muhtarlarımıza önemli bir görev düşüyor. Bu bakımdan biz muhtarlarımızın hizmet ederken hayatını kolaylaştırmak ve halkımızın en güzel şekilde hizmet almasını temin etmek için biz de belediye olarak anlayışımız şu: eğer muhtarımız mahallede güçlü ise biz de güçlüyüz.
İşte Haliliye Belediyesi Belediye Başkanı ve Sayın Milletvekili Kaçar'ın da organizasyonuyla ilçedeki muhtarlar ve bürokratlar bir araya gelmişlerdi. Haberin detaylarına gidiyoruz.
Düzenlenen toplantıya Başkan Fevzi Demirkol, Başkan Yardımcısı Osman Uludağ, Belediye Meclis Üyeleri Abdurrahman Beyaz, Abdülkadir Altundağ ve Hasan Kaya'nın yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, Milletvekili Mahmut Kaçar, Vali Yardımcısı Ahmet Yıldız, Kamu Hastaneleri Genel Sekreteri Cihan Erkmen, Halk Sağlığı Müdürü Yaşar Şimşek, AK Parti Haliliye İlçe Başkanı Mehmet Can Polat, bürokratlar ile merkez mahallelerin muhtarları katıldı. Haliliye için siyasilerimizle, muhtarlarımızla, bürokratlarımızla hep birlikte çalışmamız gerekiyor diyen Başkan Demirkol, bu çalışmalarda muhtarlara büyük görevler düştüğünü söyledi.
Muhtarlarımıza önemli bir görev düşüyor. Bundan biz muhtarlarımızın hizmet ederken hayatını kolaylaştırmak ve halkımızın en güzel şekilde hizmet almasını temin etmek için Biz de belediye olarak anlayışımız şu, eğer muhtarımız mahallede güçlü ise biz de güçlüyüz. Muhtarımız o mahallede rahat ise o zaman biz de rahatız. Çünkü hepimiz insanımıza hizmet etmek için oradayız.
Ben Vali Yardımcısı Ahmet Yıldız, daha önce Yozgat'ta Akdağ Madeni ilçesinde kaymakam olarak görev yapıyordum. Toplantıyı düzenlediği için başta belediye başkanımıza katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Hem halkın nabzını ve taban tutmak adına geçmiş çalışmalarımıza, beraberliğimizi pozitife çevirerekten hem de teşkilat çalışmalarıyla ve ilin çalışmalarıyla ve yukarıda da genel merkezle uyumlu bir şekilde bir tablo ortaya koymuş bulunmaktayız.
Haliliye tabii yani en büyük ilçemiz ve en merkezi ilçemiz. Bir misafirimiz Şanlıurfa'ya geldiğinde belki de yani gezmiş olduğu en fazla ilçelerinden bir tanesi Haliliye.
Bugün burada özelde Haliliye merkezimizin ama genelde Şanlıurfa'nın meselelerini bir kez daha masaya yatırma ve bunlarla ilgili de gerek milletvekili olarak hükümet adına, gerek yereldeki idareciler olarak Sayın Valimiz, gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımız, Milli Eğitim, Sağlık, başta olmak üzere bütün kamu kurumlarının temsilcileriyle birlikte mevcut durumumuzu ve gelecek projeksiyonumuzu birinci elden gerçekten demokrasinin en önemli mihenk taşı olan muhtarlarımızdan bu akşamı birlikte değerlendirelim istedik.